Bir dedim tüm kaynaklar işledi. Gündem Fenerbahçe'den sarı lacivertli ekibe gönül veren, kalpleri sarı lacivert atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gelirken de boş gelmeyin. Yani abone olarak, beğeni atarak gelirseniz sevinmiş oluruz. Şefkatli parmaklarınıza çalışmasını rica ederek başlayalım. Ve bu arada videolarıma göstermediğiniz ilgiden ötürü teşekkür de ediyorum. Çünkü Fenerbahçe sizler için ne kadar önemliyse bizler için de Süper Lig için de Avrupa için de o kadar önemli. Dünyanın en büyük taraftar nezdinde on altıncı takım olduğundan söz etmiştim. Bazı şeyleri ilk benden duyuyorsunuz ama bu çabuk unutuyorsunuz. Çünkü, çünkü başka şeyler aklınıza geliyor ki Fenerbahçe'nin gündemi her zaman dolu olmuştur. Büyük takımlarda transfer bitmez. Her transferde fırsat gözüyle bakılıyor ve Fenerbahçe'de bu takımlardan biri olacak. Devre arası belki çok transfer yapamayacak ama hiç transfer yapmayacak. Önemli isimler üzerine yoğunlaşmış durumda. Dediğim gibi Fenerbahçe'de her şey sessiz ilerliyor. Temizlik operasyonu da bu şekilde oldu. Olmaya da devam edecek ve sorunlar sorunsuz şekilde çözülüyor. Mesela seçilir seçilmez yönetimden üç kişinin istifa etmesini hiç kimse tartışmadı ve gün ışığına da gün yüzüne de gündeme de almadılar. Öyle söyleyeyim. Gündeme de almadılar. Sessiz derinden gidiyor ve böyle olması da iyidir. Niye iyidir? Çünkü Fenerbahçe sorunlarla boğuşan takım olmaktansa futbolla boğuşan takım olması daha kıymetli ki şampiyonluktan bahsedebilsin. Tam da bu anlamda devre arası hazırlıklarını tam gaz sürdürüyor. Vedalaştıracak oyuncuları var. sekiz isimden bahsetmiştik. Her, her biri kolay olmayacak, olmaması olmayacak ama her iki taraf için de iyi olacak. Futbolcuların futbol oynaması Fenerbahçe'nin de daha nokta, daha arzu ettiği isimleri kadrosuna katabilmek için. Ve veda vakti geldi arkadaşlar. Cenk Tosun ve İrfan Can Kahveci'den bahsediyorum. Af olmayacağını da söz etmiştim. Devam ediyor ve devre arası her iki oyuncuyla da yollar ayrılacak ama Szymański sakatlandı. Malum beş tane talibi var ki üç hafta sahalarda olmayacak. Devre arası veda vakti gelen isimlerden biri ve formsuz olan Fred'le En-Nesyri ile ilgili de aynı cümleleri kurabiliriz. Becao'ya hiç değinmiyorum bile, yattığı yerden para kazanan futbolcu. Ve Tedesco orta alan kalitesini yükseltmek için devreye girdi. Bir futbolcuyu kazanmak istiyor ve önemli olacağını da düşünüyor. Fakat ben onun gibi düşünmüyorum. İsim Goretzka, Alman futbolcu, Almanya milli takımda oynuyor ama bu sezon yokları oynuyor. sıfır gol, sıfır asistle oynayan futbolcu ve sezon sonu sözleşmesi sona erecek. Güncel piyasa değeri yirmi milyon euro. Gerek var mı? Daha iyilerini bulabilirler mi? Evet, kendini kanıtlamış futbolcu ama dediğim gibi biraz da üretmesi lazım. Hiç üretmeden de Fenerbahçe'ye gelmesi Ne yadırgarım, gelmesini yadırgarım ama ciddi şekilde onu isteyen Tedesco var. Türkiye'ye geldi, dönüşünden sonra haberimiz oldu. Dedim ya, bazı şeyleri sessiz ve derinden yürütüyor diye. Fenerbahçe sezon sonu sözleşmesi elinde olacak Alman futbolcuyu ısrarla istiyor. Ayrıca bakın ayrıca şu haberi vereyim. Jadon Sancho mesela yaz başında da gündemde, çok konuşulmuştu. Fakat oyuncu şu anda mutsuz, oynadığı takımda mutsuz. Acaba Jhon Duran gibi olur mu? Şu an Jhon Duran önümüzde kapalı kutu. Zamanla ne vereceğini daha net göreceğiz. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Ön görüşmeler yapıldı ki İstanbul'a kadar geldi, kaldı, görüşmesini yaptı, döndü arkadaşlar. Dediğim gibi her şey sessizden ilerliyor. Bu anlamda Fenerbahçe'yi de kutlamak lazım. Futbolcuyu getirdi, görüşmesini yaptı, gönderdi. Zaman içinde detaylar daha net şekilde ortaya çıkmış olur. Fakat özel oyuncu olduğundan söz edebiliriz. Tam da bu anlamda Fenerbahçe ile bahsi geçen ve benim de ısrarla aktarmaya çalıştığım Lookman transferi var ki sanki sadece Galatasaray ilgileniyormuş gibi yurt içinde haberler yapılıyor olsa da yurt dışı basını tam tersini söylüyor. Belki piyasası yapılsın diye servis ediliyor olabilir. Yine yollarının kesişecek olduğu futbolcular olacak ki piyasa bu sayede yükselsin. Fenerbahçe'nin akıl almaz transferlerinden biri olur diye düşünüyorum. Lookman oldukça kaliteli ve biraz da sorunlu futbolcu. Zaten çok kaliteli olup da sorunsuz futbolcuya nadir rastlanılıyor. Ve bu anlamda Lookman transferini ısrarla Fenerbahçe'ye servis eden Avrupa basını olduğundan da söz edebilirim. Ve işin içinde olduğundan dolayı bilginin de geldiği haberini vereyim arkadaşlar. Fenerbahçe kanadı bu transferde oldukça istekli. Ve Arda Güler oturduğu yerden Fenerbahçe'ye para kazandırıyor. E, oturduğu yerden derken Fenerbahçe oturduğu yerden para kazanacak. Ve Fabrizio Romano'nun haberi, Guardiola futbolcuyu istiyor ve kulübü bu transfer için yüz milyon euroyu gözden çıkarmış durumda. Transferin gerçekleşmesi halinde Sarı lacivertlerin kasasına kılçıksız yirmi milyon euro girmiş olacak. Artı bahsettiğim vedalar da gelecek, zaten gelmeksizin de transfer yapamaz. Ve bir isimden bahsedeceğim. Çok önemli isim. Sonuna kadar izlemede kalın. Videom uzayabilir. Yani bazı isimler var ki konuşulurken unutuluyor ama bazı isimler hiç gündeme gelmez. Alttan çıkıp çıka gelir ve o transferde size büyüleyebilir de. İtalya-Norveç maçını yerinde izledi. Sakat isimden de vazgeçen Fenerbahçe oldu. Tottenham'ın oyuncusu, kimden bahsettiğimi anlamışsınızdır. Özel oyuncuydu fakat sakatlanmasından sonra talipleri ondan vazgeçti. Uzun soluklu sakatlık yaşıyor olmasından dolayı. Leva transferi her an bitebilir, bitmeyebilirdi. Hatta Messi de bitebilir, bitmeyebilirdi. Fakat Fenerbahçe bu yaşlardaki futbolculara gitmektense daha özel isimleri, yani o kadar özel değil tabii bahsettiğim futbolcular özel de hani yaş skalası daha düşük isimler üzerine gidiyor.
Leva transferi abartılacak gibi zor değil. Fakat Fenerbahçe'nin önceliği değil. Tedesco otuz yaşındaki Goretzka'yı istiyor dedim. Transfermarkt transfer verilerinde de olası transferini yüzde kırk üç oranda şu köşeyi de bırakacağım. Fenerbahçe'ye servis ediyor. Bu sezon dediğim gibi golü ve asisti yok. Sözleşmesi bitiyor. Güncel piyasa değeri de yirmi iki milyon euro, altı sekiz oynuyor. Bu noktada düşüncelerinizi paylaşmanızı rica ediyorum. Ertan Torunoğulları İtalya-Norveç maçını yerinde izlemek için İtalya'ya gitmişti. Sörloth için gitti arkadaşlar. Ve niye gitti? Sörloth'la görüşme yapmak için gitti. Tabii ki menajer de orada hazır bulundu ve futbolcuyla görüştü. Bu sezon yoklarda. Bakın bu sezon yoklarda. Atletico Madrid'in büyük umutlarla transfer ettiği futbolcuydu. Ne yaptığını anlayabilmek güç. Niye dersiniz? Bir transferde oldukça iyi, bir transfer, bir sezon oldukça kötü. Şimdi futbolcuyla ciddi şekilde ilgilenen ve hatta Başkan Saran'ın kalbinde ilk sırada yer alan isim olduğundan söz etmiştim ve temaslar başladı. yirmi beş milyon euro gibi bir bütçesi var. Bu transferi bitirmek isteyen Fenerbahçe var. Dediğim gibi El Nesri oldukça formsuz ve bu hafta karşılaşmada şöyle bir iddia da ortaya atıldı. Çaykur Rizespor karşısında e, ki büyük felaket olur. Talisca'nın santrafor oynayacağı yönünde. Ve bu arada Lookman transferi gerçekleşirse minimum rakamı kırk milyon euro. Galatasaray Osimhen'e yetmiş beş verdiyse Fenerbahçe'de Lookman'a kırk verebilir. Bu düşünceliyim. İlk defa duyacağınız isime geçelim. İsim Brezilya'dan Vasco da Gama'da oynuyor. Yaş on dokuz, Ryan Vitor Roque. Sol ayaklı sağ kanat oyuncusu. Gerek var mı diyeceksiniz ama şimdi infosuna baktığınız zaman neden olmasın diyeceksiniz. Altyapılarda on bir yaşına kadar iki yüz seksen golü bulunan futbolcu. Güncel piyasa değeri on sekiz milyon euro ve sözleşmesi sezon sonu sona erecek ve sezonda on yedi gol bir asisti bulunuyor. Oldukça kıymetli genç isimden bahsediyorum. Diğer isim de sol beke yirmi bir yaşında Mame Diouf. Boy bir doksan, ilk maçında iki gol birden attı ama bu futbolcuyu çok tanımıyorum. Sadece servis edildiği için aktarıyorum. Fakat bu bahsettiğim Brezilyalı futbolcu baş döndürür, baş döndürür. Artı Brezilya milli takımına da hazırlanıyor. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Diğer yandan daha çok isimlerle gelecek tabii ki. Transfer böyle önemli süreçtir, dinamiktir ve Fenerbahçe ile yan yana yazılacak birçok isim de olacak. Fakat ilk etapta Lookman ve özellikle bakın atladığım isim Napoli'nin özel oyuncusu olan ve iki takım da ciddi şekilde ilgilendiği, alana iyi gelecek Anguissa isminden söz edelim. Onu atlamayalım. Fakat bahsettiğim sağ kanat olsun, Lookman olsun, Sörloth olsun. Ha, bu arada Sörloth ve Leva Süper Lig'de leblebi gibi gol atarlar. Bunu söyleyeyim. Fenerbahçe'nin gol sorununu ortadan kaldırmış olurlar diyerek videomu daha fazla uzatmaksızın da burada noktalıyorum. Ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.